Bir zamanlar hayat kurtaran doktorların ve umutsuz hastaların dolup taştığı bu hastaneler, şimdi ise korku dolu hikayeleriyle ünlü. Yıllar önce terk edilmiş bu yapılar, sessiz koridorlarında yankılanan fısıltılar ve gizemli gölgelerle dolu. Bu ürkütücü yapılar yıllar içinde terk edilip unutulmuş olsa da hala tüyler ürperten bir cazibeye sahip. Dünyanın en ürkütücü ve gizemli, terk edilmiş hastanelerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. İyi seyirler. Waverly Hills Hastanesi, Amerika. Hastane 1910 yılında Kentucky'de iki katlı küçük bir yapı olarak hizmet vermeye başlar. Yalnızca 40-50 arası hastanın tedavi edilebildiği merkez, tüberkülozun yayılması üzerine 1924'te 5 katlı yeni bir yapı haline getirilir. Hasta kapasitesi 400 olmasına rağmen veremin salgın haline gelmesi kapasitenin çok üzerine çıkılmasına yol açar. Sonuçta burada binlerce insan hayatını kaybeder. Çünkü tüberkülozu tedavi edecek aşı henüz bulunmamıştır ve doktorlar hastaları genellikle ölümle sonuçlanan yöntemlerle iyileştirmeye çalışmaktadır. Tabii ki bu yöntemler iyi niyetli değildir. Örneğin hastaların ciğerlerine balon yerleştirilmesi, kaburgaların ve kas dokularının alınarak ciğerlere daha fazla alan açılmaya çalışılması gibi yöntemler uygulandı. Daha sonra tüberkülozu tedavi edecek bir ilaç bulunur. Streptomisin. Streptomisin bulunmadan önce binlerce verem hastasının Waverly Hills Sanatoriumu'ndan canlı çıkamaması sonucunda cesetleri taşımak için ölüm tüneli kullanılmaya başlanır. Çünkü hastaların sürekli birilerinin öldüğünü görmeleri istenmemektedir. Bunun sonucunda da 150 metre uzunluğunda bir tünel açılarak hastanede ölenler bu tünel aracılığıyla dışarıya çıkartılır. Waverly Hills Sanatorium hakkındaki bir diğer yaygın efsane de 502 numaralı oda hakkında. Rivayete göre 1928'de bir hemşire bu odada kendini asarak intihar eder. Sebebi ise istemediği hamileliğidir. 1932 yılında aynı odada başka bir vahşet daha yaşanır. Yine bir hemşire 502 numaralı odanın camından aşağıya düşer. Olayın cinayet mi yoksa intihar mı olduğu hiçbir zaman öğrenilemez. Kötü şöhretiyle tanınan hastane 1961 yılında tedavinin bulunmasıyla kapatılır. Fakat bir yıl sonra akıl hastalarını tedavi etmek üzere yeniden açılır. Dönemin tedavi yöntemleri fazlasıyla acı vericidir. Deneysel tedavilerin uygulandığı hastalarda deri tahribatlarının oluştuğu, hatta bazılarının tanınmaz hale geldiği söylenmektedir. Neticede pek çok akıl hastası Waverly Hills Sanatoryumunda tedavi edilirken hayatını kaybeder ve hastane 1981 yılında tamamen kapatılır. Her dönemde korkunç olaylara şahit olmuş bu hastanede paranormal olaylar da yaşanmaktadır. Hatta bu hastane hakkında anlatılan bir sürü paranormal hikaye var. Koridorda top oynayan çocuklar, ölüm tünelinde duyulan fısıltılar, camdan atlayan kadın figürleri, binanın camlarında gezen gölgeler gibi. Bu tür hikayelere inanmıyor olabilirsiniz. Ancak Waverly Hills Sanatorium ile ilgili söylentilere inananların sayısı oldukça fazla. Nihayetinde binlerce insanın hayatını kaybettiği hastane yalnızca bu özelliğiyle bile insanı ürkütmeye yetiyor. Nacton Hall Hastanesi, İngiltere. Nacton Hall Hastanesi, İngiltere'nin Lincolnshire eyaletinde bulunan ve 16. yüzyılın ortalarında yapılan bir yapı. Kraliyet Hava Kuvvetleri tarafından kullanılan hastane, sonraları Amerikan Hava Kuvvetleri tarafından kullanıldı. Hastanede ölen askerlerin ruhlarının hala hastanede olabileceği düşüncesi nedeniyle kimse içeriye bir adım atmıyordu. Ta ki o güne kadar. 1980 yılından itibaren kullanıma kapatılan hastane, 2004 yılında bir yangınla karşı karşıya kaldı. Kimsenin uğramadığı hastanede yangının nasıl çıktığı gerçeği ise herkesi şok etti. Olay tam olarak şöyle başladı. Sessiz bir gecede bir hışırtı duyuldu. Zaten o hastaneye yakın pek bir ev yoktu. Hastanenin yakınlarında yalnızca birkaç ev bulunuyordu. Mahalle sakinleri dışarı çıktığında alevler yükselmeye başlamıştı bile. Çok geçmeden itfaiye ekipleri olay yerine ulaşmıştı. Yangın hızla büyümüş olacaktı ki itfaiyeciler yangına dışarıdan müdahale ettiler. Yangından sonra binaya giren personeller bir genç kızla karşılaştı. Kızın bulunduğu odada yangından zarar görmemiş bir yatak bulundu. Personellerin ifadelerine göre kız kendi kendine ona bunu yaptıranın şeytani bir ruh olduğunu söylüyordu. Daha sonra bölgeden alınan kızın hamile olduğu ortaya çıktı. Şu an ise genç kızın akıbeti bilinmiyor. Bu olay o dönemlerde çok büyük bir yankı uyandırmıştı. Yanmadan önce hayaletli olduğu düşünülen hastanenin efsaneleri yandıktan sonra da devam etti. Eski Tooele Hastanesi, Amerika. Bu hastanede her şey 1873 yılında başladı. İnşa edildiği yıl Samuel Lee ve ailesi Utah'taki bu binada yaşıyordu. 40 yıl boyunca bu büyük ve ihtişamlı binada yaşayan Lee ailesi 1913 yılında binayı sattı ve taşındılar. Daha sonra büyük bina yaşlılar için kullanılan bir huzur evine dönüştürüldü. Yerel halk burayı Country Poor House, yani ülkedeki yoksulların evi olarak biliyordu. Hem huzur evi hem de hastane olarak kullanılan bina 1953 yılında Tooele Ordu Deposu olarak birkaç yenilikle birlikte değiştirildi. Daha iyi konaklama imkanı için içine birden fazla banyo ve morg inşa edildi.
Günümüze yakın bir süre boyunca bir sürü korku dizisi ve filmi için iç mekan olarak kullanıldı. Şimdi ise insanlar tarafından ruhlu olarak adlandırılan evde ruh avcıları denilen bir tarikat ruh avladığını söylüyor. Kötü bir algı yaratan tarikat nedeniyle Utah'taki bu binaya kimse yaklaşamıyor. İçeride gerçekten neler olup bittiğini de kimse bilmiyor. Willard Akıl Hastanesi, Amerika. Tam adı Willard Kronik Deliler Akıl Hastanesi olan hastane, 1869 yılında kurulmuş ve 1995'e kadar hizmet vermiştir. Bu zaman zarfı boyunca 54 bin hastaya ev sahipliği yapmış olan hastane hakkında tüyler ürperten bir gerçek var. Hastaneye yatan 54 bin hastanın hiçbiri bu hastaneden taburcu olmadı. Ve acı verici bir diğer gerçekse 1900'lü yılların başında bu hastaneye yatırılan hastalarının çoğunun aklı başında ve cinsiyeti kadın olanlar olduğu tespit edildi. Aklı başında olan kadınların o dönemdeki tek suçu ise kocalarına karşı gelmek. Bu aklı başında kadınlar tedavi adı altında birçok işkenceye uğramış ve birçoğu hizmetçi olarak kullanılmış. Kimine ise tecavüz edilmiş. Buz banyoları, kısırlaştırma, elektroşok gibi sözde tedavi yöntemleriyle bu kadınların hayatlarına son verilmiş. 1995 yılında hastanenin çatı katında eski hastalara ait onlarca bavul bulundu. Terk edilmiş ve çürümeye bırakılmış binanın yakınındaki mezarlıkta ise isimsiz mezarlar bulunuyor. O yıllarda mezar taşında akıl hastası birinin soyadının görünmesi aile için utanç kaynağı kabul ediliyordu. Bu nedenle buradaki mezarların kime ait olduğu da henüz bilinmiyor. Ayrıca bu hastanedeki kadınlara yapılan işkence konusunda yayımlanmış Ardımda Kalanlar isimli bir romanda bulunuyor. Bedlam Akıl Hastanesi, İngiltere. Halk arasında Bedlam ismiyle bilinen Bedlam Kraliyet Hastanesi oldukça insani bir felsefeyle ihtiyacı olan herkese yardım etmek için kurulmuştu. Ancak Orta Çağ özellikle akıl hastaları için tarihin en korkunç dönemlerinden birisiydi. Kısa sürede kuruluş felsefesinden uzaklaşan hastane, hastaların sürekli aşağılandığı, bir sergi nesnesine dönüştürüldüğü ve korkunç işkencelere maruz kaldığı bir yer haline geldi. Buna rağmen hastanedeki hastaların sayısı inanılmaz boyutlara ulaştı. Bu sebeple yeni bir hastane inşa edildi. Ancak sanki içerideki olayları örtbas etmek istercesine inşa edilen bu yeni yer bir saraydan farksızdı. Yine de bu saray Bedlam'ın korkunç tarihini gizlemeye yetmeyecekti.
Bedlam Kraliyet Hastanesi veya yaygın adıyla Bedlam Akıl Hastanesi 13. yüzyılın ortalarında Bedlamlı Aziz Mary'nin öğretilerini takip eden bir tarikat tarafından kuruldu. Tarikatın çabalarıyla 1247 yılında kendi kendine bakamayacak herkes için bir sığınak oluşturmak için bir manastır inşa edildi. Orta Çağ'da akıl hastalarının aileleri tarafından terk edilmeleri ve toplum tarafından dışlanmaları oldukça yaygındı. Bu sebeple manastır kısa süre içinde pek çok akıl hastasına ev sahipliği yapmaya başladı. Bethlehem'deki akıl hastalarının sayısı her geçen gün artmaya devam etti. Nihayet 14. yüzyılın sonlarında kendine bakamayacak herkes için bir sığınak olmaktan çıktı ve İngiltere'nin ilk akıl hastanesi unvanını kazandı. Bedlam Akıl Hastanesi sadece akıl hastalarının tedavi edildiği bir yer değildi. Dönemin İngiliz toplumu sokakta görmek istemediği herkesi buraya kapatmak arzusundaydı. Bu sebeple pek çok akıl hastasıyla beraber fiziksel engeli bulunan insanlar, yoksullar ve suçlular da Bedlam'la yaşamaya mahkum ediliyordu. Bethlehem'in sürekli artan hasta sayısı yeni bir binanın inşa edilmesini kaçınılmaz hale getirdi. Bunun sonucunda 1600'lü yıllarda hastane için yeni bir yer inşa edildi. Üstelik bu yeni inşa edilen yer sıradan bir hastane binası değil, görkemli bir saraydı. Göz alıcı bahçelere ve muhteşem yürüyüş yollarına sahip bu yeni yer Deliler Sarayı olarak adlandırılıyordu. Saray, sözde hastalara verilen önemin ve yardımseverliğin bir sembolüydü. Ancak gerçek hiç de öyle değildi. Hastalar için bir saray inşa edilmesinin gerçek nedeni hastaneye daha fazla sayıda ziyaretçi çekebilmekti. Çünkü hastane masraflarının önemli bir bölümünü buradaki hastaları izlemek için gelen ziyaretçilerden aldığı paralarla karşılıyordu. Bugünkü tahminlere göre yılda yaklaşık 100.000 insan hastaları görmek için hastaneye gidiyordu. Hastalar ziyaretçilerin daha fazla eğlenebilmeleri için tuhaf hareketler yapmaya zorlanıyorlardı. Öte yandan sadece yaşayan hastalar değil, hayatını kaybeden insanlar da bu eğlencenin bir parçasıydı. Hastaların ölü bedenleri üzerinde yapılan insanlık dışı deneylerde ziyaretçiler tarafından ilgiyle takip ediliyordu. Bedlam Akıl Hastanesi'nde en yaygın tedavi yöntemlerinden biri ise hastaların tavandan sarkıtılan bir sandalyeye oturtularak uzun süre döndürülmesiydi. Bu yöntem sayesinde insanların akıl hastalıklarından kurtulacağına inanılıyordu. Ayrıca pek çok hasta gününün büyük bir bölümünü zincirlerle bağlı bir halde geçiriyordu. Öte yandan dayak ve aç bırakma da önde gelen tedavi yöntemleri arasındaydı. Bu tedavilere maruz kalan sayısız insan giderek daha çok hastalanıyor ve yaşamını kaybediyordu.
Yaşamını kaybeden hastaların bedenleri sarayın bütçesine katkıda bulunmak için kadavra ticaretinde kullanılıyordu. Ayrıca yine hastaların bedenleri üzerinde günümüzde kabul edilmesi mümkün olmayan incelemeler ve deneyler yapılıyordu. Anatomik çalışmaların revaçta olduğu o dönemlerde incelemek için ceset bulmak oldukça zordu. Lakin yoksul ve kimsesiz insanların ya da idam edilen mahkumların bedenleri bilimsel çalışmalar için kullanılabiliyordu. Bu sebeple ceset hırsızlığı arttı ve yeni gömülmüş insanlar mezardan çalınarak tıp fakültelerine satılmaya başlandı. Bedlam'da ise bu dönemde hastaların tedavisini yürütmekle sorumlu olan Brian Crowther adlı bir doktor bulunuyordu. Ancak Crowther hastalarla canlıyken ilgilenmekten çok cesetleriyle ilgilenmeye meraklıydı. Ölen hastaların vücutlarını parçalara ayırıyor, özellikle de beyinlerini inceleyerek akıl hastalığını ortaya çıkan bir farklılık tespit etmeye çalışıyordu. İşte bu sebeplerle İngiltere'de karmaşa ve kaos gibi anlamlara gelen Bedlam kelimesi ortaya çıktı. Kelime zaman zaman herhangi bir kötü durum içinde kullanılıyor. Daha sonra hastane bu isimle anılır oldu. İşler Bedlam'ın yönetiminin kiliseden alınıp kraliyete geçmesiyle daha da kötüleşti ve bu durum kısa sürede yolsuzlukların başlamasına sebep oldu. Hastaların yiyecekleri kesildi ve para karşılığında satılmaya başlandı. Bu da hastaları kısa sürede açlıktan ölecek noktaya getirdi. Durumlar Edward Wakefield'ın hastaneyi ziyareti sonrası düzelmeye başladı. Wakefield hastaneye yaptığı ziyarette hastaların bulunduğu kötü koşullara şahit oldu. Çırılçıplak soyulan ve bir deri bir kemik kalmış hastalar duvarlara zincirlenmişti. Hastanenin ne kadar zamandır bu tedavileri uyguladığını sorduğunda ise bu koşulların 9-12 senedir devam etmekte olduğunu öğrendi ve hastane yönetiminin ayrıca Doktor Crowther'ın kovulmasını sağladı. Böylece hastane daha insancıl tedavi yöntemleri uygulamaya başladı. Ancak sarayın tıpkı ruhu gibi bedeni de çürüktü. Dış cephesinde meydana gelen çatlaklar ve temelindeki sorunlar sebebiyle saray 1815 yılında yıkıldı. Böylece dünyanın en korkunç ve en gösterişli akıl hastanelerinden biri ortadan kalkmış oldu. Ancak hastanenin karanlık geçmişine dair izlere günümüzde bile rastlanıyor. 2013 yılındaki bir kazı çalışmasında hastanedeki hastalara ait olduğu düşünülen onlarca toplu mezar bulundu. İngiltere'nin ilk ve en gösterişli akıl hastanesi olan Bedlam Akıl Hastanesi, bütün kötü mirasına rağmen bugün bile varlığını sürdürüyor. Ancak bu defa gösterişsiz ama iyi bir şekilde.
Severalls Akıl Hastanesi, İngiltere. 1910 yılında mimar Frank Whitmore tarafından inşa edilen yapı, 1913'ün Mayıs'ında hastane olarak kullanıma açıldı. Aynı anda 2000 hastaya hizmet verebilecek bir kapasiteye göre planlanan hastane, 300 dönümlük bir araziye konduruldu. Modern İngiliz hastanelerinin aksine bu hastanede kadın ve erkekler cinsiyete göre ayrılıyor ve farklı kısımda tutuluyordu. 1914 yılında Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla birlikte hastane sadece akıl hastaları için değil, aynı zamanda fiziksel anlamda tedavi görülmesi gereken askerlerin tedavisine de açıldı. Ancak 1919'da hastane askeri kullanıma kaldırıldı ve orijinal sivil kullanımına geri döndü. Olaylar o dönemde başladı. 1950 yılında insülin şoku tedavisi, leukotomi ve lobotomi dahil olmak üzere hastalar üzerinde deneyler gerçekleştirildi. Kimsenin haberi olmadan gerçekleştirilen deneyler hastaların akıl sağlığını bozmaktan daha fazlasını yapmadı. Bu durumun öğrenilmesiyle birlikte hastanenin ünvanı kaldırıldı. Hastane hala bu deneylere devam edince kapatma kararı alındı. Şu anda ise hastane binası hala ayakta. Manteno Akıl Hastanesi, Amerika. Amerika'nın Illinois eyaletinde bulunan bu hastane 1927 yılında açıldı. Ancak hizmet vermeye 1930 yılının Aralık ayında başladı. İlk 100 kişilik hasta yakındaki devlet hastanesinden transfer oldu. Hastane hızla büyüdü ve kampüsü genişletmek için 1936'da 200 dönüm daha satın aldı. Birinci Dünya Savaşı sırasında hastanede personel eksikliği yaşandı ve devlet lise mezunu olan hemşireleri bile hastanede eğitim görmeye gönderdi. 1954 yılında hasta nüfusu 9000 kişiye kadar ulaşarak kapasitesini fazlasıyla doldurdu. Daha sonra hastanede izinsiz bir şekilde şok tedavisi başlatıldı. Şok tedavisiyle birlikte 60 kişi hayatını kaybetti. Ancak bu bile hastane personellerini durdurmaya yetmedi. Bu süre boyunca 470 hasta deney nedeniyle hayatını kaybetti. İşkence gören hastalardan 198'i ise hastaneden kaçtı. Devlet tarafından kapatılan hastanenin binası günümüzde varlığını sürdürüyor. Ancak terk edilmiş bir akıl hastanesine girmeye kim cesaret edebilir ki? Siz olsaydınız böyle binalara girmek ister miydiniz? Yorumlarınızı okuyor olacağım. Videomuzun sonuna geldik. Sizlere çok daha fazla ve kaliteli belgeseller üretebilmemiz adına videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilir. Aynı zamanda bizlerin daha birçok belgesel severe ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca sol tarafta 9 kişinin hayatını kaybettiği 62 yıllık gizem Dyatlov Geçidi vakasını anlattığım belgesel yer alıyor. Sağdaki oynatma listesi ise sizler tarafından en çok beğenilen videolardan oluşmakta.